Evet, merhaba arkadaşlar. Çok güzel bölünme sorusu çözeceğiz. Bakalım sorumuza. X, Y ve Z sayma sayılar olmak üzere diyor. Yani pozitif tam sayılar ya da pozitif doğal sayılar. Nereden başlıyordu? Birden başlayıp sonsuza kadar giden doğal sayılar ya da pozitif tam sayılar olmak üzere böyle bir eşitlik vermiş. İse 1, 2, 3 hangileri her zaman doğrudur diyor. Şimdi burada arkadaşlar insanın aklı ilk neye gidiyor? Teklik çiftliğe gidiyor değil mi? Bir bakalım. Şimdi sol tarafta 6 hemen dikkatimi çekiyor. Çift. Ama 9'da tekliği çiftliği değiştiremez. X'i bilmiyoruz. Sağ tarafa bakıyorum. 3 teklik çiftliği değiştiremez. Tek çarpanlar teklik çiftliği değiştiremez. Tek çarpanlar. Z'yi Y'yi de bilmiyoruz. Ya biz bu soruda teklik çiftlik üzerinden gidemeyiz. Bir çıkarıma ulaşamayız. Tamam mı? Verilen denklemde. Başka bir şey düşünelim. Sol tarafta ya 3, 6, 9'lar çok çarpıcı. Değil mi? İnsanın çok dikkatini çekiyor. Sol tarafı 3 parantezini alırsam, tamam mı? Sol tarafı. 3 parantezinde 3x eksi 2 kalıyor. 3 kere 3x 9x, 3 kere eksi 2 6. Sağ tarafta hiçbir şey yapamıyorum ama bu bana bir fikir veriyor. 3z kare eksi y karede şuradaki 3 çarpan. Eşitliğin sol tarafı 3'ten dolayı 3'ün katıysa, eşitliğin sol tarafı 3'ün katıysa sağ tarafı da 3'ün katı olmak zorunda. Değil mi arkadaşım? Kesinlikle hem de. Ha bunu bu sağlıyor bakın. Şu 3, bu da 3'ün katı olmalı. Bu da 3'ün katı olmalı. Z karenin önündeki 3 bunu sağlıyor. Ha, Z'nin içinde 3 çarpanı olabilir, olmayabilir. Biz her zamanla ilgili bir çözüm arıyoruz. O zaman burada Z hakkında yorum yapamam. Çünkü bu 3 benim işimi görüyor. 3'ün katı olması açısından. Peki Y karede. Bu da 3'ün katı olmak zorunda. Değerli arkadaşım, Y'nin içinde kesinlikle 3 çarpan olmak zorunda. Kesinlikle. Yani Y kesinlikle 3'ün katı olan bir sayıdır. Bundan eminiz, tamam mı? Tabii burada K elemanıdır. Pozitif doğal sayı olmak üzere. Y 3'ün katı. Yani bize verilen bu denklemde yapabileceğimiz tek çıkarım y'nin 3'ün katı olduğudur. Başka da bir çıkarım yapamayız. Şimdi şıklara gidebiliriz, tamam mı? Ne diyor? X kare artı 5y. Arkadaşım y yerine 3k yazarsam 15k olur. X kareyi bilmiyoruz. K'yı bilmiyoruz. Yani burada 4 ile tam bölünürlüğü ile ilgili kesin bir şey söyleyemeyiz. Tamam mı? Bu olmaz. Hatta eksi demek yanlış olur.
Ünlem daha doğru olur aslında. Bununla ilgili her zaman doğrudur diyemem. İkinci şık. Burada y yerine 3k yazarsan ne oluyor arkadaşım? 21k artı 15. Bunu da 3 parantezine alırsan 7k artı 5 değil mi? 3 kere 7 21. 3 kere 5 15. Dolayısıyla 3 parantezine alabildin. 3'ün çarpanıdır. 3'ün çarpanı olması onun 3 ile tam bölünürlüğünü her zaman garanti altına alır. Dolayısıyla 1 kesinlikle doğru. 2 kesinlikle her zaman doğrudur. Üçüncü şıkka geçersek Z'yi bilmiyorum. 24 çarpanı var. Z'yi burada bilmemize de gerek yok arkadaşlar. 24 çarpı Z karede çarpanlardan biri 6'ya bölünüyorsa çarpımda 6'ya bölünür diyebiliriz, tamam mı? Y yerine de şurada arkadaşım 3K yazarsam ne oluyor? 24Z kare 8 kere 3 24K, 6 parantezini alırsam 4Z kare artı 6 ne oluyor? 6 parantezini aldığımda, pardon 6 dedik yine. 6 parantezini aldığımızda 4K oluyor. Bakın 6 parantezini aldın. 6'yı çarpım durumuna getirdin. Dolayısıyla bu onun 6 ile de tam bölündüğünü gösterir. Buna göre hangileri her zaman doğrudur? 2 ve 3 numaralı maddeler her zaman doğrudur değerli arkadaşlar. Umut ederim anlaşılmıştır. Çok beğenerek yazdığım bir soru oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.